Trenin şarjı bitmiş. Onu bekliyoruz. Birazdan hareket edeceğiz. Tamam mı Aybars? Baba arkada. Evet, arkada bizi bekleyecek baba. Tamam mı oğlum? Aybars. Aybars. Sen tren şarj olasıya kadar muzunu ye hadi bitir. Tamam mı? Yemeyecek misin? Doydun mu? Tamam. O zaman bak şarj oluyor. Onu bekleyelim treni.
Trene mi bindin sen? Annesi oğlum buralardan tutunuyor bakıyor giderken ya da kucağına oturuyor öyle görüyor.
Tamam.
Yoksa göremiyor.
Hareket edince ayağa kalkarız, tamam mı Aybars? Şu an şarj oluyor. O yüzden bekliyoruz. on dakika bekleyeceğiz. Aybars, trenin şarjı dolmuş. Artık hareket edeceğiz. Abiyi bekliyoruz. Bak şimdi abi biniyor Aybars. Bak abi bindi. Şimdi gidiyoruz. Babaya el salla Aybars. Evet, hareket et. El salla Aybars babaya. Hareket ediyoruz. Bak. Ayağa kalkabilirsin anneciğim. Gel. Kalkıp da bakabilirsin dışarıyı izlemek istiyorsan. İzlemek istiyor musun? Hadi gel o zaman tut elimden. Evet. Bak. Güzel mi? Neler var Aybars oralarda? Anneciğim. Aa, ne kadar da güzel. Aa, evet, dönüyor değil mi tren oğlum? Gidiyoruz. Ha bak düdük çaldı Aybars. Trenin sesi nasıl çıktı anneciğim? He? Evet, öyle bastı abi düdüğe. Aybars arkadaşlarınla da el sallayabilirsin. Evet, öyle işte. <laughs> Aa, ne var annem burada? Kıyafetler satıyorlar değil mi oğlum? Ah. Balonlar, turuncu ve beyaz balonlar var. Alalım mı sana onlardan? Birazdan alalım anneciğim. Aybars bak burada bir gösteri var galiba. Sihirli bir gösteri yapacaklar birazdan. Birazdan buraya da gelelim. Tamam mı? Evet. Aybars bak birazdan bu oyun yerine gelelim Jetboy'a. Burada da çok güzel oyunlar var. Tamam mı? Önce trenle gezelim, neler var görelim. Ondan sonra oraya gelelim.
Annem bak burada da kum havuzu var. Buraya da gelelim birazdan. Kum havuzunda bak oyunlar oynuyorlar. Ya. Aybars bak oyuncaklara gördün mü? Karşında bir sürü oyuncak var. Bak. Anneciğim bitiş noktasına geldik. Baba bizi bekliyor. Bak şimdi ineceğiz. Aybars. Babaya el salla. Evet. İneceğiz şimdi. Hadi gel bakalım. Hadi kapıyı açalım. Bekle. Hadi anneciğim inelim artık.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
İn oğlum.
Diğer taraftan.
Aybars nereye anneciğim?
Aybars.
Gel. Anneciğim gel buraya.